Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün ne yapıyoruz bu arada arkadaşlar, ne olduğunu gördünüz. Among Us oynayacağız. Bu sefer yanımızda Kerem var. Kerem bir konuşacaksan inanmazlar Kerem olduğunu. Kerem bir şey de.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Duydunuz arkadaşlar. Hatta Kerem Baba yazmış ismine.
Babu.
Babo. Şurada Kerem bir yerinde dur. Bu arada öldüyseniz konuşmayın.
Ömer Baba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci Ömer de var bu arada. Arkadaşlar şimdi görüntüm açık olmadı. Oyuna başladık hızlıca. Belki diğer şeyi de açar mıyım Ömer? Açayım mı? Tamam. Kerem Baba mavi, Kerem mavi, Ömer siyah, ben de yeşil. Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz şu an.
Kim olabilir ki ya? Boş boşa durdurmuşlar.
Herkes oy verdi mi?
Kerem sen katil olmayı biliyorsun değil mi?
Ya adam.
Ha, kesmeyi falan. Sen kayıtta değil mi?
İsmini salladım çünkü öyle ismi. Kayıttayım. Videom açık değil ama.
Nasıl? Çağdaş. Hangisiyle öldürüyorsun?
Bak şurada bir tuş oluyor.
Hı.
Ha ben şey yapmamışım.
Oraya basıyor. Kill diye bir tuş oluyor.
Hı.
Orada.
Hı, hatırladım.
Sen video açıkta mı şu an?
Oha!
Kayıtta mı şu an? Video.
Kimse gitmiyor.
Şimdi geliyor.
He?
Gitmiyor kimse.
Açık mı?
Ya herkes bir
Açık açık kayıt.
Tamam.
sistem açık.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım kimi katil? Ömer öldü galiba. Arkadaşlar görüyorsunuz burada bir şey var. Ölü var. Rapor verdim ilk defa.
Ben öldüm.
Şarjımız 26. Şimdi konuşmamızı yapıyoruz. Bence ben katil şey diyorum.
Bence
Kapalı yeşil var ya. Çünkü o bir odada bir ölü gördüm. Orada en son o adam çıktı oradan. O yüzden ben yeşile veriyorum oyu.
ben de verecektim de ben de fark ettim, öldüm işte.
Kayıttaymış. Tamam. Evet, ben verdim şeyimi. Şunu atmayı unutmuşum.
Hadi yeşil inşallah çıkar.
Yeşil yeşil.
Bok.
Bana vermeyin bak, ben değilim. Gerçekten ben değilim. Ya ben değilim ya.
Sensin deme.
Hayır ya.
Yes.
Bendim.
Yeşil aramızdan gitti. Aynen gitmiş.
Arkadaşlar.
Ama ben de ölüyüm lan.
Kerem şu an hayatta. Ömer'le ben öldüm.
Ben de var ya.
Ben katildim.
Kimin katil olduğunu anladım ben.
Bence şu. Arkadaşlar. Ben görüyorum şu an kimin katil olduğunu. Hadi. Yeah! Yes.
Ama
Evet arkadaşlar, kazandık.
bana söylüyorlar.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Bismillah.
Neyim ben? Valla.
İki imposter varmış arkadaşlar.
İki imposter.
Şimdi görevleri yapmaya başladım.
Görevlerden başlıyoruz. İlk buradan başlıyorum. Klasik. Diğer maçta haritayı değişelim diyecektim de. Ben şu an kimin katil olduğunu söyleyeyim mi?
Ya!
Söyleyeyim mi kimin katil olduğunu?
Şeye yaz cidden. Bunlar da yok.
Bak doğruyu söylüyorum, katil. Hani katil kimdi? Arkadaşlar biz Kerem'le ben öldüm. Kerem neredesin sen?
Kerem de mi? Aa, doğru.
Kerem burada. Arkadaşlar katil beyaz. Katil beyaz beyaz. Beyazdan kaçın.
Elektrik.
Oğlum kaçın lan beyazdan.
Oha, bir sürü görev vardı.
Bir görev yapıyordu katil.
He? He?
Hayır, ben size dedim ya.
Oğlum bak, takip ettiğim adam katilmiş bir de ya. Tekrar başlatalım. Arkadaşlar videomuz bu sefer çok kısa olsun.
Bitirdi.
Bayağı bir sürdü. Sürdü derken arkadaşlar çok sürüyor yüklenmesi bayağı. Onu bekleyemiyoruz yani. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu sefer kuzenimizle ve kardeşimle çektik. Arkadaşlar hatta bir dakika bir şey yap. Evet arkadaşlar, kameramızı açtık. Kerem de vardı yanımızda. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Among Us belki bazen de çekebiliriz. Güzel bir oyun, siz de oynayabilirsiniz. Yaklaşın biraz, gözükmüyorsunuz. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sefer kısa oldu video. Arkadaşlar bugün şey yapacaktık, vlog videosu. Şimdi başka zaman çekebiliriz belki arkadaşlar. Umarım videomuz güzel olmuştur. Bu sefer de 3 kişi çektik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve görüşürüz.